MocoLoco Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ufuk Özdemir. Bugün Max Payne 2 The Fall of Max Payne'le aynı heyecanla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaydık en son, dalacaktık. Dalıyorum. Bura gerçekten çok zor bir yer. Uzun süreli bir mücadele veriyoruz burada. Kill him, fucking kill him. Evet, çok iyi gidiyoruz şu anda. O yüzden şunu da öldürdükten sonra bir save yapmam gerekiyor. Evet, bir save yapayım. Oh shit. Bullshit. Mürşit. Oo, ne çabuk bitirdim. Normalde zorlanırdım biraz burada.
Die, Russian! Fucking die already!
Fucking die already. İşte ini mini winge, inky pinky dipsy, la lapo, teletubbies, teletubbies, yeah. Winnie Gognitti. Bu da Vladimir Lem. Hatırladığınız üzere. Vladimir Lem. Tipe sıfata bak. Bir tek gözleri iyi. O da Atatürk'le aynı renk gözleri taşıdığı için.
I'm coming.
Evet, 1,5-2 dakika olmuş. Buçuk değil, 2 dakika olmuş.
Not him. Fuck, fuck, fuck!
Fuck, fuck, fuck.
What are you waiting for? Circle around and kill him!
Freddy Krueger'a benziyor bu. Tabii yaşıyor ki haline yani. Yaratık haline değil tabii ki de.
Shut up! Shut up and die, Russian!
Shut up, shut up and die. Bir save yapalım. Ölürsek başa döneceğiz. Yaptık, sorun yok. Desert Eagle. Ha, Desert'ın duali. Ben diyorum niye bunun duali yok? Evet, geldim bebek. Pain. Pain. Şerefsiz. Bana ateş ha, bana. Bana. Maxine. Pain'ine ateş ha. Kahramanım. Hayatımı kurtardım bebek. Seni öpmek istiyorum. Ay demesene öyle. <laughs> Ortalıkta onu Sonra bir tane.
Got mastermind.
Everyone he sees as competition on the black market.
Evet, Rus olunca böyle biraz mal mal konuşabiliyor.
The mafia made a deal with some.
Bu da mafya babası. Vladimir Lam.
What was it you did for a living again?
What was it you did for living?
Scouts honor, detective. I have mended my ways, evolved to a higher.
Tipe bak şu resimde.
Vodka will be the best restaurant in the city. I'll be rich and famous.
Bu ikinci resimde bayağı Max'e benziyor la bu.
I killed a Freemason.
Aynen. Üzerindeki beyaz değil de siyah olsa Max derdim. Aa, içki içmiyor.
A hot date yesterday.
İyi adam.
Can I tempt you?
Let's pretend I'm on duty.
I'm on duty. Gordon Freeman gibi sussa daha cool olabilir. The depths of my brain.
Home, sweet home.
Home sweet home. Evim, güzel evim.
Something in the night felt like an echo of the past, an old monster snapping its eyes open my brain, closing their eyes.
Evim evim, güzel evim. Bizim on Türkçemizdeki evim evim güzel evimle bağdaş bir kelime neredeyse. Uykum var. Bu arada videoları ayağım kırık çekiyorum bilmeyen varsa diye.
Now,
Basket oynarken kırdığım ayağımla video çekiyorum.
I hadn't slept in a long time. When I did, my dreams were nightmares.
Bir de kırık ayakla yarın iki tane sınava gireceğim.
I was nightmare.
Çok zor oluyor gerçekten. Ayağınızı kırmayın okul dönemi.
In a nightmare, I could choice your brain wrong.
Tabii hiç kırmayın da okul dönemi hiç kırmayın. Gerçekten çok zor oluyor. Bir de lise olunca telafisi zor.
Following the slipped alternate reality. Noir York City. I would wake up at night, afraid that day was a dream I'd forget.
Televizyonla mı konuşuyoruz? Salak, yemin ediyorum geri zekalı. Ah, kırdın kırdın. Ve görüntü efektinden de anlaşılacağı üzere şu an bir rüyadayız. Oyunda var böyle rüyalar. Görüntü efektinden anlaşılıyor. Ay, şey, ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Dediğim gibi güzel bir rüya.
One night I woke to a knock at my door.
Kapı çalıyor. Tuvaletten gidebiliyoruz ancak. Saçmalama. Evet. Yok. Bizim Mona Rıza'nın da resmini paylaşmışlar Twitter'da. Böyle yapınca sanki normal haline göre daha hızlanıyormuş gibi geliyor. Sınır yok, o yüzden hep böyle kalsın. İşte bu rüyaların <coughs> en güzel yanı da bir rüyada bir yerdeyken sonra apayrı bir başka bir yere geçiyoruz. Göreceksiniz şimdi. Ha, bu çok iyi ya. Uçuyorum bildiğin. Max. İşte hastaneye geldik bir anda. En korkunç sahne. İşte çıkartmayacağız ve size bir manzara sunacağım. Sunamayacağım daha doğrusu ama. İşte. Tövbe bismillah. İntikam almaya geldi. Pardon bacım, ben yapmadım.
Still you. You better answer that.
Kafa atarım. Polis geliyor. Ama sireni ben nereden görüyorum şimdi? Öyle mantıksızlık da var.
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. You must run.
Max Payne. Run Payne run dedi biri, o yüzden runacağım. Yakala. Hadi.
You don't need a lawyer.
Arkada 3 tane Payne, biri yaralı.
Hey, you're done.
Bir ikincisi normal, üçüncüsü az yaralı.
What are you hiding?
Hatırlıyorum.
She's alive, isn't she?
People can live you, they die.
Ya bir susun Allah aşkına ya. Allah sen bir sus.
Confess.
Do I take my phone call?
Evet, telefon hakkımı kullanmak istiyorum diyor.
You already
Akıllı adam. Ve şimdi göreceğim. Siz hiç fark etmeyin, ben telefon almaya gidiyorum. Şu an bak telefon aldım. Bak telefon ne güzel. Telefondan kurşun çıkıyor artık. Ve hepsinin bir rüya olduğunu anladığımız an uyanıyoruz. Good morning Max.
When you're waking up, the world is a blur.
Good morning.
What was clear in a dream suddenly makes no sense.
What is a blur? What was clear in a dream suddenly makes no sense.
No surreal rescues, no easy magic way out.
No surreal rescues, no easy magic way out. Kim o?
You are awake.
Ay ben. Alo. Pardon, televizyonda erik çıktı da yoksa yani resmi kadınla bilgisi yok, ağzım böyle yapmamın.
I had woken up to a knock at my door. Mona, I was wondering when you'd show up.
Mona, I was wondering.
Max, I'm not here to kill you.
Max.
Aren't you going to ask?
Seni öldürmek için burada değilim. Evet şerefsiz.
You are in danger.
Tehlikedesin.
Both of us are.
İkimiz de tehlikedeyiz.
There's a contract out on us.
Bu bizim kontratımız gereği öyle. Mona'nın elma ısırışı eşittir büyüktür Erika'nın elma ısırışı.
Mailbox this. Or murder suspect.
Teen Wolf izleyenler bilir.
I should take I was hiding behind the badge.
İzlemeyenler de bilebilir. Birebir ne ya, bilebilir.
The real thing is never what you think it will be.
Oh my gosh. Oh my gosh. Sniper.
They found
Killer. Halfer. Oh my godder.
This was a mistake.
Bak hemen kaçıyor.
Wait, Mona!
Korkak.
She had woken me up.
Allah bismillah.
Come and gone.
Ona korkak dedim de ben de tırstım.
Now being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
Bir save yapalım. Maceraya son gaz devam ediyoruz da kadın hepsini temizlemiş. Adamsın Mona.
Oh, no, you won't. Get out! Get out! No one's driving me out of my...
Tövbe estağfurullah.
That gun, lady.
The detective from 304? I have another gun like this if you need it.
Adamsın teyze.
Let's see that shotgun.
Come in.
Thank you.
My pleasure.
Oo eyvallah.
Bulldoze.
Seni öldürmek zorundayım çünkü senin silahına da ihtiyacım var.
I have you give me no choice.
Bana seçim hakkı vermedin dedi ve canımı bitirdi. O yüzden load yapacağım. Mermi harcamayayım diye yırtındım ama tabanca kullanacağım. Benim için can çok önemli bu oyunda.
Mona!
Mona.
Get out! Get out!
Get out, get out.
No one's driving me out of my home.
Sese bak.
With that gun, lady.
The detective from 304? I have another gun like this if you need it.
Okay, let's see that shotgun.
Come in.
Bana shotgun'ı göster diyor. Ben istiyor shotgun, sen vermiyor shotgun. Ben atmak istiyor sana kafa.
Thank you.
My pleasure.
Güzel verdin, sağ ol. Ama benim seninkine de ihtiyacım var. Because son bye bye. Ve bir save yapalım. Süremiz azalıyor. Sizden ayrılmak istemiyorum ama beni buna zorluyorlar. Ben istemiyor ayrılmak sizden. Ama ben sahip değil başka seçeneğe. Bak çıkar çıkmaz bir de vuruyor şerefsiz. Çok iyi geberdik ve 100 tane sıktım adamı, nasıl yaşıyor hala? Ben öleyim o zaman. Bir geçemedik şurayı da. Desert Eagle, çöl kartalı Türkçesi. Çok en sağlam tabancadır. Yani benim bildiğim kadarıyla en sağlam tabanca bu. Daha iyisini tanımıyorum. Bir Magnum var ama bence bu Desert Eagle daha iyi. Üf, üf, adamı deli ediyorsunuz.
Ben bunlarla hiç savaşmasam böyle çıksam direkt.
Max here. I'm home. Clean your big hurt. Trying to fight.
Winterson.
Remember
Max. Okay, hang on. We're on our way. We'll get you out.
Hurry.
Biz niye Winterson'ı aradık?
Were you looking for me by chance?
Kovalıyor bir de öküz. Geber. Geber. Because I'm böyle istiyorum. Because I'm gidik falan.
Osman wants this taken care of. Let's just find a...
Normal tabancaya geçebilirim artık. <laughs> Oh. Güzel bir öldürmeydi. Yakından bayağı bayağı yakından. Sev.
Hello? I heard a noise. Noise woke me up.
Sen nereden çıktın?
Such a nice young man, coming to see an old lady.
Çok iyi bir şey göstereceğim size.
Passing through, man.
Such a nice boy. Not like the ones upstairs.
Gel.
They say they're renegades. It's too quiet. They're up to no.
<laughs> Çok iyi böyle kafayı itiyorsun.
Really care for my.
Neyse biraz olgunlaşayım.
It's all better now.
Aç şu kapıyı.
You should take it.
Bunu da aç.
You look a bit pinched.
Bunu da aç. O kilitli mağarem diyorsun.
There is.
Tamam.
With all these
Namarem. Her neyse. Video bitirme vaktimiz geldi ne yazık ki. Burada kalalım. Dışarıda adamlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, like etmeyi, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.